Hayat, inişleri ve çıkışlarıyla bir sınavdır. İnsan bazen içinden çıkamadığı bir sıkıntıyla karşılaşır. Bazen de sevinçle dolup taşar. Ancak unutulmamalıdır ki her halimizde Rabbimize yönelmek en güzelidir. Dua, kalbin ferahlığıdır. Dua, kulun Yaradanına olan teslimiyetin ifadesidir. Dua ederken aceleci olmamalıyız. Kalbimizi Allah'a açarken zamanın farkında olmadan ona içimizi dökmeliyiz. Çünkü dualar sadece isteklerimizin gerçekleşmesi için değil, aynı zamanda Allah'a olan yakınlığımızı arttırmak içindir. İstediğimiz hemen verilmediğinde sabırsızlanmak yerine, o durumun bize ne öğretmeye çalıştığını anlamaya çalışmalıyız. Kimi zaman bir duanın kabul edilmesi bize hayır getirmeyebilir. Çünkü biz kısa vadeli mutluluğumuzu düşünürüz. Ancak Allahu Teala hem dünyamızı hem ahiretimizi düşünür. Belki istediğimiz bir şey bize verilmediğinde Allahu Teala bize daha hayırlısını saklıyordur. Biz bunu bilmesek de onun hikmeti sınırsızdır. Ey insan! Şunu unutma. Yaptığın her dua Allah katında bir değer taşır. Her kelime, her gözyaşı birer yakarıştır. Ve Yüce Allah samimi bir kalple yapılan hiçbir duayı cevapsız bırakmaz. Sabır, duanın kardeşidir. Sabırla bekleyen en sonunda huzura kavuşur. Bu yüzden dua ettikten sonra ona teslim ol. Sabret, tevekkül et. Belki yarın, belki yarından da yakın. Rabbim sana öyle bir kapı açar ki, o kapıdan geçtiğinde bugünkü haline şükürler edersin. Dualarındaki gücü unutma ve her zaman umudunu diri tut. Dua, insanın en zayıf anında bile Allah'ın sonsuz gücüne sığınabileceği bir bağdır. Kimi zaman sözler yetmez, kalbin derinliklerinden kopup gelen bir ah bile bir dua olur. Çünkü Rabbimiz kulunun dilindeki kelimelere değil, yüreğindeki samimiyete bakar. Ancak dua yalnızca sıkıntı anında edilen bir yakarış olmamalıdır. Sevinç anında da dilimiz dua ile süslenmeli, şükür duaları gönlümüzden eksik olmamalıdır.
İnsan mutlu olduğu zamanlarda dahi Rabbini anarsa, o da sıkıntıya düştüğünde kulunu yalnız bırakmaz. Bir an durup düşünelim. Allah'ın bize verdiği nimetlerin ne kadar farkındayız? Sağlığımız, nefes alıp verişimiz, dostlarımız, ailemiz, hatta gökyüzündeki güneş bile birer nimet değil midir? Oysa biz sahip olduklarımızın kıymetini genellikle kaybettikten sonra anlarız. Dua, bu farkındalığı diri tutan bir eylemdir. Şükür duasıyla nimetlere teşekkür eder, af dileğiyle hatalarımızı kabul eder, istek dualarıyla ihtiyaçlarımızı dile getiririz. Dua ederken önce şükretmeyi unutmayalım. Nimetlere şükür, Allah'ın bize olan sevgisini arttırır ve dualarımızın kabulüne vesile olur. Bunun yanında başkaları için dua etmek de büyük bir erdemdir. Başkalarının hayrına dua eden bir kulun dualarına melekler amin, aynısını sana da nasip et der. Bir de unutulmaması gereken bir şey var ki, dua sadece sözlerden ibaret değildir. Duanın hakkını vermek için elimizden geleni yapmalıyız. Örneğin başarı için dua ediyorsak çalışmalı, sağlık için dua ediyorsak sağlığımıza dikkat etmeliyiz. Çünkü Yüce Allah gayret eden kulunu sever. Ey kardeşim! Unutma ki her dua bir kapının anahtarıdır. Ancak o kapı hemen açılmayabilir. Bazen Allah o kapıyı açmadan önce bizi sınar. Sabır ve tevekkül bu süreçte bizim en büyük dayanağımızdır. Çünkü her gecenin bir sabahı, her kışın bir baharı vardır. Dua etmek umudun çiçek açmasıdır. Ve Allah umudu tükenen kuluna rahmetini mutlaka gönderir. Öyleyse başını eğip gönülden bir amin de, kalbinde ne varsa Yaradan'a anlat. Çünkü O her şeyi duyar ve her şeyi bilir ve en güzel şekilde karşılık verir. Dua sadece bir istek listesi hazırlamak değil, dua kalpten gelen bir çağrıdır.
O sadece dilin söylediği değil, yüreğin hissettiğidir. Ne zaman Allah'a yönelmek istesek kalbimiz bir huzurla dolar. İçimizdeki korku ve endişe azalır. Çünkü biliriz ki her şeyin sahibine yöneliyoruz. O her zaman bizim yanımızda ve her zaman her şeyin en iyisini bilir. Ancak bazı anlarda dualarımızın hemen kabul olmadığını görmek bizi düşündürür. O zaman aklımıza sorular gelir. Neden dualarım kabul olmuyor? Allah beni unutuyor mu? Bu tür düşünceler bazen sabrımızı zorlayabilir. Ama unutmamalıyız ki dualarımızın kabul olmaması Allah'ın rahmetinin bir göstergesidir. Belki de Yüce Allah o isteği en uygun zaman ve şartlarda verecek ve biz bunu ancak zamanla anlayacağız. Bazen de dua ettiğimizde karşımıza çıkan engeller aslında bizim için birer koruma olabilir. Yüce Allah bazen bize zarar verecek şeylerden korumak için dualarımızı olduğu gibi kabul etmez. Bunun yerine o engeli kaldırır ve başka bir yol açar. Bu aslında Allah'ın ne kadar merhametli olduğunu gösterir. O her zaman kulunun en iyisini ister. Yalnızca bizim algımız sınırlıdır. Bir başka önemli nokta ise dua ederken bir şeyin farkında olmamızdır. Yüce Allah kulunun duasına ya hemen cevap verir, ya zamanla cevap verir, ya da ona daha hayırlı bir şey verir. Ve bazen de Yüce Allah kulunun dua ettiği şeyi ona vermez. Çünkü bu o kul için daha iyi olmayabilir. İşte burada sabır devreye girer. Sabır, kulun Allah'a olan güveninin ve teslimiyetinin bir ifadesidir. Sabırlı olan kul sonunda en hayırlı sonuca ulaşır.